Bayramlaşmamızın yanı sıra bugün bir çifte bayramı da birlikte yaşıyoruz. Bir siyasi partinin ilçe temsilciliği kendisini lağvederek Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmış bulunmakta. Bu vesileyle ikinci bayramı yaşıyoruz. Onlara da hoş geldin diyoruz, sefalar getirdiniz diyoruz.
Sevgili arkadaşlar, her iki ilçe başkanımız birbirinden güzel temennileri dile getirdiler. Ben de şöyle bir şey ifade etmek istiyorum. Üstad Necip Fazıl'a sormuşlar. Kırılan kalp tekrar sever mi? Üstad evet demiş. Yine sormuşlar. Peki sen kırılan bardaktan hiç su içtin mi demişler. Üstad Necip Fazıl cevap vermiş. Peki sen hiç bardak kırıldı diye su içmekten vazgeçtin mi? Dolayısıyla biz Cumhuriyet Halk Partisi sevdamızdan hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz ve bu anlamda bugün aramıza katılan değerli D S P'nin üyelerini, ilçe başkanını, belediye meclis üyelerini yürekten kucaklıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Sevgili arkadaşlar, ayrışma, bütünleşme, bu kavramlar kimi zaman duygusal, kimi zaman fiziksel kavramlar olarak yer bulmuştur. Yani bir bardaktaki suyu içersiniz, bittiği zaman o sudan ayrışmış olursunuz. Ama tekrar ihtiyaç duyduğunuzda o bütünleşmeyi sağlamış olursunuz. Dolayısıyla sizler de hiç Cumhuriyet Halk Partisi'nden vazgeçmediniz. Cumhuriyet Halk Partililer de sizden hiç vazgeçmedi. Düşünün ki bu ülkede en büyük sorunumuz sarayda oturan zatı oradan göndermek. Bundan daha büyük sorunu olan var mı?
Bugün burada iki güzel olayı birde kutluyoruz. Birincisi mübarek Ramazan Bayramı hepimizin kutlu olsun hepinize. İkincisi bir arkadaşım, siyasi partimiz bize katılıyor. Toplu bir katılım var. Bu katılımlarından dolayı tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Birleşe birleşe kazanacağız ve büyüyeceğiz arkadaşlar.
Öncelikle Ramazan Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Bugün buraya toplanmamızın sebebi Pazarcık'ta iki bin on dokuzda yaşadığımız o talihsiz ayrışmanın bir an önce son bulması için buraya gelmiş bulunmaktayız. Yaklaşık beş altı aydır yürüttüğümüz görüşmeler, süreç ve istişareler sonucunda Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında siyaset yapma kararı aldık. İşin özüne bakarsanız aslında İşin özüne bakarsanız aslında yabancı olmadığımız atamızın, dedemizin, yıllarca büyüklerimizin siyaset yaptığı bir partiydi. O dönem e, bazı anlaşmazlıklar olunca e, ayrı bir parti kurma kararı almıştık ama e, bugün geldiğimiz bu noktada ilçemize verilen belediye hizmetleri, iktidarın başarısız politikaları ve buna benzer ülkemizi zora sokan siyasetin e, son bulması için aynı çatıda birleşmemiz gerektiğini düşündük ve yaklaşık beş aydır, altı aydır e, öyle bir sürede bu çalışmaları yürüttük ve bugün burada e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Pazarcık'a, halkımız, halkımıza e, hizmet etmek için bura, buradayız.
Evet. Çok değerli hemşerilerim, değerli pazarcıklar, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İyi bayramlar olsun, hayırlı bayramlar olsun. Bayram güzelliktir. Bayram sevgidir. Bayram küslüklerin bitmesidir. Kavganın bitmesidir. Barışmaktır bayram. O vesileyle bugün burada bulunan bütün hemşerilerime, bütün pazarcıklara, Cumhuriyet Halk Partili, geçmiş D S P'li, AK Partili, M H P'li fark etmez. Hangi partili olursa olsun bütün hemşerilerime bir kez daha hayırlı bayramlar diliyorum, iyi bayramlar diliyorum. İyi ki varız, iyi ki biriz, iyi ki beraberiz diyorum. Değerli arkadaşlar, memleket kötü yönetiliyor. Türkiye kötü yönetiliyor. Tayyip Erdoğan Türkiye'yi felakete doğru götürüyor, kötü yönetiyor. Dün çıkmış bir açıklama yapmış Tayyip Erdoğan. Diyor ki, efendim demiş, bu israfı, bu israfı sona erdireceğiz demiş. Diyen Tayyip Erdoğan. Ne bu demiş? Hazımsızlık. Şükredin, şükredin demiş. Ya iyi de ey Tayyip Erdoğan, daha iki üç gün önce Kahramanmaraş'ta senin partinin yaptığı iftardaki o sofra neydi öyle? İzlediniz mi? Böyle bir şey var mı? Bir tek kuş sütü eksik. O da varsa bulsalar getirecekler oraya. Vatandaşa gelince şükret diyorlar. Vatandaşa gelince dişini sık diyorlar. Vatandaşa gelince elmayı, domatesi taneyle al diyorlar. Vatandaşa gelince yarım kilo kıyma al diyorlar. Kendileri hamuduyla götürüyorlar. İftar sofrasındaki o görüntü AK Parti'nin milletten nasıl koptuğunun ispatıdır, göstergesidir. Bunu net söyleyeceğiz. Geçmiş dönem yerel seçimlere gittik. Yerel seçimlere giderken eskiyi açmayacağım. O öyle oldu, bu böyle oldu, şu şunu söyledi, bu bunu söyledi, Ali böyle yaptı, Kamil şuradan gitti, şöyle oldu, böyle oldu. Dün dünde kaldı cancağızım. Artık yeni şeyler söylemek lazım diyor Mevlana.
Bir süreç işletildi. Arkadaşlarımız süreci yürüttüler. Veli Ağbaba arkadaşımızı ben rica ettim, ben gönderdim. Genel Başkan Yardımcısı arkadaşımız. İl başkanımız, ilçe başkanlarımız yani Veysel Şervan, Ali Şaşkara. O arada birkaç kez ben ve Kamil Dalkara çeşitli temaslarımız, görüşmelerimiz oldu, sohbetlerimiz oldu. Doğrusu bu. Burası baba ocağı arkadaşlar, baba ocağı. Baba ocağı varken başka yerde hangi sebep olursa olsun durmak yanlış. Ne yaptık? Durduk da ne oldu? Ben suçlu, öbürü suçlu. İşte gitti Yılmazcan oturdu. Caddeyi yapmıyor, sokağı yapmıyor. Pazarcığa gelmiş geçmişte en beceriksiz, en yeteneksiz belediye başkanı oturuyor.
Rozeti hemen verin.
Buyurun abi.
Şeyi de bu belediye meclis üyelerinde Belediye me Sen şimdiden anons et belediye meclis üyelerini isim isim.
Gelsin onlar. Ahmet. Ziya.